Kemal.
Ha.
Ben nerede okudum?
Nerede?
Endüstri meslek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir şeyler yapacağız. Evet, bugün gerçekten güzel şeyler yapacağız. Çünkü sabahtan beri bütün görevleri bitirdim ya. Sabahtan beri görev yapıyorum arkadaşlar. Daha hala bakın 4-5 tane görev kalmış. Şu valla 1000 jetonluk görevi de yapmayı çok istedim ama gerçekten çok sıkıldım ya. Vallahi yapmak istemedim ya. Hiç yapmak istemiyorum artık, farklı şeyler yapmak istiyordum. Ve bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Brawl Pass'i bildiğiniz gibi almıştık. Ve Brawl Pass'i tamı tamına 30. seviyeye kadar getirdim. Yani bugün Buzz'ı alacağız arkadaşlar. Bugün Buzz ile beraber oyun oynayacağım. Ama sizden öncelikle küçük bir ricam var. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve güzel bir yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmadıysanız da hala açmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizden en az bir 3000 like bekliyorum eğer bu serilerin devamı için. Ve eğer hala lütfen abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Çünkü 100.000 abonede bomba şeyler sizi bekliyor olacak. Kaçırmamak için kesinlikle kesin abone olun. Şimdi bugün Buzz'ı alıyoruz ama ilk önce ne yapalım biliyor musunuz? Şurada gereksiz ödüller var mı? Evet varmış. Mesela elmas, yani gereksiz derken alınması gereken ödüllerden bahsediyorum. Mesela altın, evet. Mesela bir savaş kutusu, evet, bunları açabiliriz mesela. Ana! Oğlum savaş kutusundan aksesuar çıktı. <laughs> Ulan uçan kanca çıktı ya Carl'ın. İyi iyi güzel, Carl'ın iki aksesuarını da çıkartmış olduk. Ama gerçekten gereksiz değil miydi yani şu an hiç evet gerekliydi oğlum, şaka yaptım ya. Keşke bundan da verseydin. Tamam bundan da verebilirsin yani, sıkıntı yok. Tamam oğlum verin artık ama ya, vermeyecek mi? Evet savaş kutuları bitti arkadaşlar. Biz direkt gidiyoruz ve buradan Buzz'ı açıyoruz. Evet oğlum, kromatik karakter Buzz'ımızı bu şekilde almış olduk arkadaşlar Brawl Pass sayesinde. Hatta şunlarla da direkt ben Buzz'a vereceğim. Direkt Buzz'ın seviyesini şöyle bir 6'ya 7'ye kadar çıkartalım arkadaşlar. Ondan sonra Buzz'la da bayağı bir oynamak istiyorum bugün. Hemen şunu da verdim. Gayet güzel, gayet güzel. Hemen şunu da vereyim. Kaçıncı seviyeye kadar çıkarlar acaba? Bunu da verdim. Başka var mı? Başka yok. Tamam. Şimdi buradan Buzz'a, Allah dur. Buradan Buzz'a girdik. Yükselt, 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 yükselt. Ulan bütün altınlarım bitti. 5. seviyeye kadar çıkartmış olduk. Şöyle bir 6-7 seviye olmuyor muydu ya? Aa 15 savaş kazan Buzz varmış burada. Oğlum bunu yapabilir miyiz lan bu videoda acaba? Bir düşünüyorum. Evet bence yapabiliriz. Hemen tıklayalım bakalım. Şuradan tek hesaplaşmaya girelim. Buzz'la güzel güzel kupa kasacağız ve şu hemen 15 savaş kazanı hızlı hızlı bence yapabileceğimizi düşünüyorum. Buzz'la da ilk defa oynayacağım bu arada. Bayağı güçlüymüş. Bayağı herkes çok sevmiş. Bakalım ben de sevecek miyim? Bu etrafımızdaki çemberde eğer adam olursa arkadaşlar, etrafımızdaki çemberde düşman olduğunda ultimiz yavaş yavaş doluyor. Az önce gördünüz mü bilmiyorum ama çok hızlı bir şekilde Barley'i öldürdüm. Vallahi gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum ama yani sonuçta doluyor mu doluyor. Bana öyle dendi yani.
Söylediklerine göre öyleymiş gerçekten. Evet. Colt sen de bir öl kanka. Ultimisi bayağı güçlü bu arada bunun. Bakayım bir. Aynen aynen bayağı da güzel gidiyor. Tamam, son 6 kişi kaldı. Bu millet nerede? Hemen şunları herkesi bir öldürelim, bir birinci alalım. Evet, bu kardeşim buradaymış. Bakın şimdi ultisi ne yapıyor biliyor musunuz? Hop yapışıyor ve bunlar donuyor burada. <laughs> Süper ya. Çok güçlü arkadaşlar. İkisini aynı anda öldürdüm. Şuraya da Allah. Oğlum ultiyi kaçırmasaydım iyi miydi la? Vallahi bir an gaza geldim ama kaçırmasam süper olabilirmiş. Hemen Rosa sen de bir öl kanka. Gayet güzel. Sonuncu arkadaş neredesin acaba? Aha o da burada Shelly'ymiş. 5 enerjili bir tane Shelly'miz var burada. Gayet güzel. Hemen ulan ultiyi de ataydım iyiydi ya. Neyse. Buzz baya güçlü arkadaşlar. Normalde de fazla vuruyor arkadaşlar. Ben 400-500 kupalı karakterlerimle beraber görevleri yaptım. Karşıma hep Buzz geldi ve Buzz harbi güçlü yani. Baya iyi oynayanlar, böyle alışanlar falan baya fazla var. Ve herkes de güzel oynuyor yani. Şuradan hemen bir ne yapıyorsun kanka, seni bir öldürdüm maalesef. Kusura bakma yani. Şu önümüzdeki 3 tane de kutuyu alırsak direkt birinciyiz bu arada. Birini aldım. 2 vuruşta öldürüyorum şu an fazla da enerjim olduğu için. Hemen bunu da alayım. Süper. Tamam, 6 enerjimiz var arkadaşlar. Ya Buzz almamız da bayağı iyi oldu ya. Bu arada bayağı da kupa kasma videosu gelmiyordu. Ne oldu lan burada? Valla ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok ama herkes ölmüş. Evet El Primo sen de öl. 11 enerjim var lan. Ne ara 11 enerjim oldu? Ulti şunu kafasına vurdum ve görüşürüz Poco'cum. Ve yukarıda da bir tane Brock varmış. Brock kankacım sen oradaki enerjiyi mi almak istiyordun? Valla yapacak bir şey yok. Gerçekten üzüntülü bir ölüm oldu. Arkadaşlar Buzz ultisi çok güçlü, tamam. Düz vuruşları da fazla vuruyor. Yani Rosa gibi böyle seri seri vuruyor. Böyle bir vuruşta mesela 2-3 kere yumruk attığı için mesela kaç tane atıyor? Bir saniye lan, ona hiç bakmadım ben. 1, 2, 3, 4, 5 attı. O ne oğlum, kaç tane vuruyor ya? Vallahi bayağı güçlü karakter ya. Ben çok sevdim Buzz'ı ya. Eğer Brawl Pass olan varsa direkt alsın arkadaşlar bu karakteri, hiç beklemesin bile. Hemen 4 kişi kaldı lan direkt. Allah'ım ya. Dur bari şunları alayım da bari ondan sonra adam öldürmeye gidebiliriz. Bunu da aldım. Neredesiniz oğlum ya? Lan nerede saklanıyorsunuz? Heh, buradaymış. Poco'cum ne yapıyorsun kanka? Vallahi ultimle beraber seni öldürmek gerçekten çok zevkli. Ya ultiyi atıyorsunuz arkadaşlar. Tamam yani gidiyorsunuz adama yapışıyorsunuz. Okey. Ama bir de tutturursanız eğer, yani adama yapıştığınız adam donuyor arkadaşlar. Yani bir 2-3 saniye boyunca donuyor. O bayağı güçlü bir özellik ya. Bakın şimdi mesela attım, tutturdum mesela dondu şu an. Hareket edemiyor. Bu bayağı iyi bir özellik. Bayağı iyi. Ve şey de iyi mesela, ultisi bir nebze çabuk geliyor. Çünkü etrafındaki çemberde eğer adam olduğu sürece, yani mesela peşinizde bir adam varsa ultiniz doluyor yani bir yandan. Bayağı iyi mesela. Bakın şu an vurmuyorum ama ultim doluyor. Görüyor musunuz? Çünkü çemberin içinde Barley. Ulan var ya, size göstereceğim diye bir tane enerjiden olduk ya. Neyse bir şey olmaz. <laughs> Alan hasar verdiği için şöyle iki tane kutuyu da aynı anda alabiliyoruz. Oğlum ben çok sevdim bu karakteri ya. Valla normalde en sevdiğim karakter benim Edgar ama bu karakteri de bayağı sevdim ben. Bu karakterle de arkadaşlar şöyle bir geliştirebilirsem bu karakteri de şöyle bir 700-800 kupaya kadar kasabilirim. Oğlum şurada biri mi vardı, ben mi yanlış gördüm? Evet ben yanlış görmüşüm. Poco'cuğum sen bir don kankacığım ve öl kankacığım. Gayet güzel, 4 kişi kaldı. Oğlum herkesin içinden geçiyorum ya. Çok güçlü karakter ya.
Buzz'ın gelmesine ben çok sevindim ya. Ama şu insanların şu an saklanmasına hiç sevinmedim. Evet, yukarıda bir tane Shelly mermisi gördüm. Buralarda bir yerde Shelly. Aa, Shelly değil, Daryl'mış. Daryl'cığım buraya gelir misin kankacığım? Aa, ve ultim de geldi. Şu an bu diplere girdiğim için sen de öl kanka. Bayağı iyi. Arda arda bu kaçıncı birinciliğimiz bilmiyorum. 40 kupa olduk. Dördüncü birinciliğimizmiş. Gayet iyi. Şöyle bir 2-3 kere daha tek hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar. Ondan sonra da şu kazanma şeyleri için hızlı hızlı oynayacağım. Farklı mini game'ler falan var mı? Onlara bakalım. Onlarla hemen hızlı hızlı kasalım. Hızlı hızlı bitirelim. Süper oynadım var ya burayı. Harbi güzel oynadım ha. 2 kişi kaldık direkt. 8 enerjim var ama bu sonuncu adam yine nerede saklanıyor ya? Neredesin? Neredesin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Oğlum neredesin ya? Aha buradaymış, tamam buldum buldum. Kovaladıkça kaçmıyormuş arkadaşlar. <laughs> 8 bit, hadi görüşürüz. Gayet güzel. Bu 5 oldu. Bir kere daha birinci olacağım. Ondan sonra da hızlı bir şekilde bir iki tane daha görev yapalım. Ondan sonra da kutu açalım. Veya yapmasak mı ya? Yani şu 1000 jetonluk görevi yapmasak mı arkadaşlar? Şimdi iki tane 1000 jetonluk görevim olacak. Tamam tamam ya, yapmıyorum ya. Ama onda kim uğraşacak arkadaşlar? Şunu da öldürebilirsem şayet. Allah'ım ya, öldüremiyordum az daha ya. Ulti kullanmasam öldüremiyordum var ya. Allah'tan ultim vardı. Bakın şu an karşıma güçlü adamlar gelmeye başlamış demektir bu. Yani hiç yoktan adam oyun oynamayı biliyor yani. Sıfır kupadayken kimse oyun oynamayı bilmiyor ama bunlar hiç yoktan biraz biliyor olabilir. <laughs> Belki adam yeni hesap açmıştır. Yani oynamayı biliyordur. Evet, bunları düşünmek lazım arkadaşlar. Şu an 8 biti şöyle bu tarafında durarak ultimi kastım. Ama Rosa bütün şeyleri sen aldın. Oğlum. Ulan ultimle geri kaçabilirdim ya. Bak o hiç aklıma gelmedi işte arkadaşlar. Ultimle geri kaçma muhabbeti normalde aklıma gelmesi lazım ama hiç aklıma gelmedi niyeyse. Son bir kere daha oynuyorum. Bu son maç gerçekten. Ondan sonra birkaç tane daha kutu açacağım. Ölüyorum, hayır. Hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır ya, gelme kanka gelme. Tamam. Şimdi ben bunun yakınına girmek istiyorum ultimin dolması için. Fakat Edgar'da güçlü çar yani şimdi. Hiç güçsüz bir çar değil. Şu an 3 enerjisi de var. Kim alır bilmiyorum ama şu an canı az. Saldırmak istiyorum ben Edgar'a. Allah ne oluyor? Heh, tamam oyun döndü lan bir an. Vallahi billahi oyunda da sıkıntılar var arkadaşlar. Yeni bakım getirmişler. Saçma sapan şeyler getirmişler. Ultimi attım. Biraz daha vurabilsem. Ulan var ya, bir tane mermim vardı ya. Fazla gereksiz oynadım burada. Her neyse, yapacak bir şey yok. 5. olduk ve tamı tamına 60 kupaya ulaşmış olduk. Gayet güzel. 15.400 kupa oluyormuşuz bu arada. Yakında da 16.000 kupa olduğu videosu gelir. Bu da buradan size sürpriz olsun. Şimdi tekrardan şuralara döndük. Ben buradan kaç tane kutu açacağım biliyor musunuz? Şimdi 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane büyük kutumuz var. Bunların 4 tanesini açmak istiyorum ben arkadaşlar. 4 tane büyük kutu açacağız bugün. Hadi açalım oğlum. Videonun şerefine, baz almamızın şerefine güzel bir şeyler gelir mi? Ulan karakter gelmese bile şöyle güzel bir tane aksesuar falan gelsin ya. Daha yeni baz aldım çünkü. O yüzden ulan hadi lan, hadi lan, güzel şeyler gelir mi lan? Bunu da aldım.
Ulan hadi. Yah be arkadaşlar, kaç tane kaldı la, bir dakika. 2, 4, 5, 6, 7, 8 tane kaldı. 2 tane daha açacağız, tamam. 2 tane daha açtım. Şu birincisiydi. Bir tane daha açıyorum ve bitti oğlum. Hiçbir şey mi çıkmaz ya? Hiçbir şey mi çıkmaz bir insana ya? Böyle güzel bir şeyler çıksaydı ne olurdu sanki ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bugün Buzz aldık. Gerçekten güzel bir videoydu. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız, yeni karakter çıkartma serilerinin devamını istiyorsanız arkadaşlar, sizden en az 3000 like bekliyorum. Eğer hala abone değilseniz de lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Ben Buzz'ı tekrardan söyleyeyim, çok sevdim. Yani bu karakterle muhtemelen şu an 5. seviye ama şöyle bir 7. seviyeye falan 8. seviyeye çıkarttığımda arkadaşlar bu karakterle de 700 kupaya kadar kasarım arkadaşlar. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bakın şu anda sağda solda çıkan videoları izleyin, tamam mı? Bak bu sağdaki video, bu da soldaki video. Bak bunları izlemeniz lazım. Çünkü bunlar çok önemli şeyler. Hadi izleyin, görüşürüz.